Bekir Hazar, Ankara Duvarı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Türkiye'de bazı derin güçler toplantılar yapıyorlardı. Bu ülkede Allah demeyi nasıl ortadan kaldırırız diye. Gerçi geçmişte bu topraklarda operasyon yapmışlar, minarelerden yıllarca Tanrı uludur diye ezan okutmuşlardı. Türkler arasında geçmişte yaygın olan şamanizmde Tengri deniyordu. Ezanda yapılan değişiklikle Tengri'den dönüştürülen Tanrı ile devam edildi rahmetli Menderes'e kadar. Çok partili sisteme geçildiğinde ezanda Allah'tan Tanrı'ya dönüşümü sağlayan İnönü'ye yakın arkadaşlarından biri sitem ediyordu. Efendim bu ülke muhafazakar, mitinglerde Allah demezseniz oyalamazsınız diyordu. İnönü mitinglerin sonunda Allah'a ısmarladık diyor ve arkadaşlarına bak işte söylüyorum ya diye cevap veriyordu. yetmişli yıllarda yapılan gizli toplantılarda ise Allah demeyi ortadan kaldıracak bir sistemle geçiş dönemi yaşanacak, iki binli yıllara gelindiğinde Hristiyanlaştırılmış bir Türkiye olarak Avrupa'ya entegre edilecektik. Bu hayalle yaşayanların bu ülkede gerçekleştirdiği çok sayıda operasyon yaşadık. Ancak Türkler İstanbul'u fethettiğinde ne güzel o kumandan ve ne güzeldir onun askeri hadisiyle müjdelenmiş bir milletti. Hristiyanlaştırarak Avrupa'ya entegre etme projeleri bu nedenle asla tutmadı. Avrupa Birliği küresel sermaye tarafından kurulmuş bir Hristiyan kulübüydü ve kıtada başlatılan Türk düşmanlığının tavan yaptığı son dönemde tüm liderlerinin Vatikan'a koşup Papa'yla poz vermesi boşuna değildi. Türkiye'nin çok gerisinde çok sayıda ülke A B'ye kısa sürede alınırken bizi elli üç yıldır kapıda bekletiyorlardı. Bizi asla almayacaklardı çünkü Türkler asla Hristiyanlaşmıyordu. Medyadan sanata ve sinemaya her alanda Avrupa hayranı bir kitle oluşturulmuştu bu topraklarda. Rahmetli Aytunç Altındal'ın deyimiyle bir Türk futbolcunun attığı gole bile Avrupa'yı diyorduk manşetlerde. Türkvari asla olamazdı, olmadı da. Halbuki ecdadımızın Osmanlı tokadı bile bir markaydı. Son yıllarda içine kapanan, dışarıya kör takılan eski Türkiye'den bambaşka bir döneme geçildi. Osmanlı'nın torunları nerede diye bekleyen Orta Doğu halklarından Afrika'ya kadar tüm gönüldaşlara Türk Hava Yolları'yla uçmaya başladık. Terörle ve ırkçılık hortlamasıyla dağıtılma operasyonu yiyen Avrupa küçülürken biz her türlü teröre rağmen iki kat büyüdük. Bölgemizi ve Afrika'yı sömürenlerin ve bizi kapılarda bekletenlerin önüne Ankara duvarını ördük. Aman Avrupa kızmasın diyenler artık her türlü desteğe rağmen bir türlü iktidara gelemiyordu bu topraklarda.
O yüzden Türkiye'ye topyekün saldırı başlattılar. Çıkarları aşkına teröristleri kucaklayarak, açık açık kin ve nefret kusarak, delirerek hem de. Avrupa Güvenlik Konseyi'nin dün almış olduğu aleyhimizdeki karar bu şizofrenik vakanın bir ürünüdür ve bizim için artık çok da tıntındır. Aleyhte karar alınırken Türk savaş uçakları da onların gözü gibi baktığı teröristleri Sincar'da vuruyor. Ankara mesajını gönderiyordu. Bölgedeki güçler bir gün çekilecek ve oradaki herkes Türkiye ile baş başa kalacaktı. Irak'la Suriye arasında stratejik bir öneme sahip Sincar'da P K K DAEŞ tarafından katliama maruz kalan Ezidilere el atarak bölgeyi kontrol ediyordu. Bu hamlesiyle Avrupa'ya şirin görünüyor. Sincar'ı yeni kandil yapıyor ve batıdan gelen silahları, bombaları buradan Türkiye'ye taşıyarak kan döküyordu. Ancak geçtiğimiz günlerde ilginç gelişmeler oldu. P K K saflarındaki elli Ezidi üst düzey yönetici sessiz sedasız Irak'ta Peşmerge'ye teslim olarak Barzani saflarına katıldı. Türkiye sessiz sedasız Suriye'de Doğu Fırat ordusu kurdu. Geçtiğimiz yıl Suriye'de savaşan Arap komutanlardan biri, Türkiye bu bölgede çok güçlü, isterse bir günde otuz bin kişilik ordu kurar, Ankara'nın ağzına bakan aşiretler, aileler hazır kıta bekliyor diyordu. Bundan böyle yanlış yapan markalaşmış Osmanlı tokadını yiyecek. Ankara duvarına toslayan Avrupa'nın çok sevdiği ve özel ilgi gösterdiği Sincar'a operasyon da bunun ilk işareti. Bir arada kalmak için çırpınan Avrupa Konseyi'nin dün Türkiye'de o hal var kaldırılmıyor gerekçesiyle aleyhimize karar vermesi salak ötesi bir durumdur. Türkiye dünyada terörle en çok mücadele eden bir numaralı ülkedir. Fransa'da iki bomba patladı diye o hal altı ay daha uzatıldı. O aptallaşmış A B bırakın tek kelime etmeyi Paris'i bravo diye alkışlıyor. Bize de gemisi karaya vurmuş iki yüzlü A B'ye ohala demek kalıyor. Bekir Hazar, Takvim.